Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bana e, videolarımı beğenerek destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, bütün dünyada işte e, video analizleri inceleyerek, bu analizlere göre işte sunumları inceleyecek, inceleyerek aynı zamanda e, gözlem kovanlarımda yaptığım gözlemlerle birlikte bunları komple bir harmanlayıp size aktarıyorum. Bu video analizleri hazırlayarak sizlere sunuyorum. Arkadaşlar kanalımız ücretsiz. E, ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca sorularınız olursa yorum olarak da yazabilirsiniz. Arkadaşlar özellikle bu sene <clears throat> Ekim'in ilk üç haftasında, Ekim ayının ilk üç haftasında bizim bölgede sahil şeritlerinde, Güney Marmara bölgesinde, Yalova'da sahil şeritlerinde e, enteresan bir yıl yaşadık. Şöyle söyleyeyim. E, milletin e, bu durum öyle bir döneme denk geldi ki özellikle de güney bölgelerden ta işte Ege'den, Akdeniz bölgesinden yukarıya doğru kıtlığın vurduğu ve sarıcı arıların piyasada gırla dolanmaya başladığı döneme denk geldi. Bize yaklaşık bu sarıca furyası bir hafta geç geldi. <clears throat> Neden? Biraz daha iklim olarak kuzeydeyiz. Ve işin şöyle bir boyutu da var. Öyle bir denk gel-, öyle bir döneme denk geldi ki bu. Sarıcı arılar ya da katil Japon eşek arısı dediğimiz arılar etçil beslenmeden otçul beslenmeye, yani etçil beslenmeden bitkisel beslenmeye geçtikleri döneme denk geldi. Bu dönem öyle bir kritik dönem ki e, çiçeğin üstünde artık herhangi bir örümcek, böcek ya da arı bulamayan e, katil Japon eşek arıları ve arı zararlıları e, ne yaptılar? Ta kovanlara kadar geldiler. Peki bu dönemde arının, bu dönemde arı ne yaptı? <clears throat> Bu zamana kadar ne yaptı? Yani Ekim ayının ilk haftasına kadar ya da e, ilk haftasıyla üçüncü hafta arası o dönemde e, ne yapıyordu? E, polene gidiyordu. Polene gittiği zaman da bir miktar bal bulup hem bal hem polen hem de bizim kovana verdiğimiz beslemeyle birlikte daha gece soğukları düşmemişken yavru e, rutin devam ederken bir stres yaşamıyordu, bir sıkıntı yaşamıyordu. Ama ne zaman ki merada nektar kesildi, polen azaldı, artık arı e, bir çiçeğe gittiği zaman e, normalde on ile otuz miligram arasında polen bulacakken bunu bulamamaya başladı. otuz miligram e, polen bulacakken on miligram bulmaya başladı. beş miligram bulmaya başladı. Bu sefer daha da strese girdiler. Ve e, mera stresi, tarlacı stresiyle birlikte kovana döndüklerinde bu sefer içeride e, bu Furya esnasında ne yaptılar? Gözlemlediğimiz bütün aralıklarda on gün içinde iki kilo ballı polenli kek bitirdiler. on gün içinde, hatta o üç haftalık sürede beş kilo fondan bitiren kovanlar da oldu ve bunu sadece bir kovan iki kovan değil, bütün arılıklar bu şekildeydi. Aşırı stok tükettiler. Peki arılar ne yaptı? Kovan içinde polen stokları mevcut arıya yetmemeye başladı. İçeride bakım ve beslemeye yetmemeye başladı. Çünkü dışarıdan polen girişi azaldı. Bu esnada içerideki bakıcı arılar strese girdiler. Perga bulamayınca, polen bulamayınca, taze polen girişi azalınca e, bu sefer ana arıyı daha da sıkıştırdılar. Neye? İşte koloni e, sönme e, şeysine geçti, e, sönme psikolojisine geçti tabiri caizse. Yani e, ko- kolonide açlık stresi ve yavrusuzluk stresi e, arttı. Ben bu yavruyla birlikte, bu kadroyla birlikte bu kışı atlatamam derdi başladı. Ana arıyı yoğun bir beslemeyle birlikte mevcut içerideki polen stoklarını ana arıyı yoğun beslemeye ve içerideki larvaları büyütmeye harcadılar. <clears throat> Bunun sonucunda da içeride hem e, bal stokları tükendi. Dolayısıyla kemer balları bitme noktasına geldi. Kemer ballarının yerine full yavrular e, görmeye başladı. İki sağ iki sol duvar çerçevelerinin dıştaki duvar çerçeveleri komple söküldü. Önlü arkalı söküldü. Kaldı içeride e, birer duvar çerçevesi sağlı solu ve onların çoğu da tüketilmiş haldeydi ve ayrıca içeride bu duvar çerçevelerinde açık bal bulamaz hale geldik. Açık balı da tükettiler. E, aynı zamanda e, hem polene giderken harcadılar bunu, hem larva beslemesinde kullandılar, hem de e, gece soğuklarının yavaş yavaş başlamasıyla birlikte içerideki açık balı da tükettiler. Esas ihtiyaç stoklarını, esas e, her an larva beslemesine kullanacakları olan açık balı da e, hazırda tuttukları e, bir miktar e, sulu olan, sırlanacak derecede e, sulanmamış olan balı da tükettiler. Özellikle biz e, daha önceki yıllarda e, erken, erken ilkbahar döneminde yapmış olduğumuz dörder kovanlık saha gözlemlerinde, gözlem kovanlarımızda biz e, Ekim, Kasım aylarında, Ekim aylarında büren balına dört kovan götürmüştük. Dörder çerçeveli ve bunları eşitlemiştik ve deneme kolonisi olarak bunları gözlem kolonisi olarak ayırmıştık, Ar-Ge kovanı olarak. Ve bunların bir tanesi e, full polen çakmıştı. Bir tanesi e, polen stoğu neredeyse sıfıra yakındı. E, diğer iki kovanda e, ortalama bir polen stoğuyla birlikte bunları kışa sokmuştuk. Ve aralığın ilk haftasıyla Şubat'ın on beşi arası yetmiş beş günlük, yaklaşık yetmiş beş günlük sürede bunların yem tüketimlerine bakmıştık ve bunlara biz ballı polenli kek vermiştik. E, verdiğimiz bal miktarı, verdiğimiz polen miktarı yüzde üç nokta altı idi. E, verdiğimiz bal miktarı yüzde sekiz buçuğa yakındı ve e, kalan kısmı pudra şekerli olarak bu ko-, bu kolonilere e, bir e, besleme yapmıştık ve ortaya çıkan şuydu: e, polen stoğu e, yoka yakın olan, yani polen stoğu hemen hemen hiç olmayan koloniler sekiz kilo yetmiş beş günde sekiz kilo ballı polenli kek tüketmişlerdi. Polen stoğu full çakılı olanlar dört kilo, e, diğer ortalama kolonilerden biri beş kilo, biri de altı kilo ballı polenli kek tüketmişlerdi. E, ve sıvı besleme yapmamıştık bunlara. Ve e, yine yurt dışında bilimsel araştırmalar diyorlardı ki so-, çıkan sonuçlarda her arı, her koloni e, yavrulama döngüsünde yavru yapan arılar e, yaklaşık e, tüm yoklukta, yani e, yokluk şartlarında, polen sıkıntısı, polen stresi şartlarında yüzde dört ile yüzde beş arası beslemeye ihtiyaç duyuyor. Koloninin devamını sağlayabilmek için, yani içeride arı sütü döngüsünün yerli yerine oturup o e, süt döngüsünün devam edebilmesi için içeride arı sütü jelinin aile kokusu salgılabilmesi, anarının minimum e, e, beslenebilmesi, içerideki kolonilerin kışı atlatacak düzeyde beslenebilmesi için verilecek polen miktarı yüzde dördün üstüne çıkmalı, yüzde dört ile yüzde beş arası olmalı, maksimum yüzde beşte sabitlenmeli. Ve e, koloniye verilen yüzde iki polenli, e, polenli keklerde e, arının yüzde iki ile yüzde dört arasında kıyaslama yapıldığı zaman yüzde iki verilen polen keki ile yüzde dört arasında, yüzde dört verilen polen keki arasında yüzde yüze yakın, yani iki kata yakın e, bir tüketim gözleniyordu. yüzde dörtte bir birim tükeniyorsa ya da bir yüzde dörtlük polen verdiğin zaman bir kilo e, tüketiliyorsa yüzde ikilik verdiğin zaman iki kilo tüketmek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü o yavru döngüsünü, arı süt döngüsünü ve içerideki larva bakımının minimum düzeyde devam edebilmesi için e, mutlaka belli bir miktar polen yemesi gerekiyor İçerideki arının ve aynı zamanda midesindeki amino asitlerin polen sindirebilmek için gerekli olan faydalı bakterilerin amino asitleri, amino asitlerin devam edebilmesi için, üretiminin devam edebilmesi için e, minimum yemesi gereken, dışarıdan gelmesi gereken e, polen ya da içeride yemesi gereken bir perba, bir perga düzeyi olması gerekiyor. Ve e, bununla birlikte Ekim ayında yavruya yüklenen arılar stokları tükettiler ve açlık sıkıntıları başladı. Özellikle de gerek fondan, gerek ballı polenli kek ya da polen köftesi desteklenen kolonilerde bir sıkıntı olmadı. Ama burada sadece e, bu bakımdan bakmak değil işin e, ehemmiyeti, önemi. Yani sadece işte kovan olarak bakmak değil. Biz E, hangi bakış açısıyla bakıyoruz? Koloni yönetimi bakış açısıyla bakıyoruz. Arıya Ekim, Kasım, Aralık aylarında iyi ayarlanmış bir kuluçkayla erken ilkbaharda enerji tasarrufu sağlayabilecek miyiz? Sağlayamayacak mıyız? Biz buna bakıyoruz. Çünkü arı yavrulu döneme, yavrulu dönem devam ettiği sürece ne yapıyor? İyi ayarlanmış bir kuluçkayla ancak devamını getirebiliyor. Yani hem bal stoğu olacak, hem polen stoğu olacak, hem içeride nesil kesilmemiş vaziyette bakıcı arılar olacak, bekçi arılar olacak, tarlacı arılar olacak ve dışarıdan su getiren, havalandıran vesaire, bekçi arılar vesaire. Ve aynı zamanda ne gerekiyor? Gece salkıma girmesi icap ettiği zaman bu salkımın harcadığı bir enerji de var. Ve arının ömründen yemesi olayları da var. İyi ayarlanmış yaşam alanı kış aylarında arıcılar için bulunmaz bir nimet, bulunmaz bir avantaj. Çünkü arılar e, ısınmak için daha az enerji harcarlar. Bal arıları yaklaşık sekiz yüz kilometre uçuş kapasitesi, kapasitesine sahip. Bakın toplam sekiz yüz kilometre. Bize bugüne kadar ne diyorlardı? Arının uçuş ömrü yüz seksen kilometre, yüz seksen kilometre kanat ömrü var, yüz seksen kilometre bitti mi biter. E tamam, o yüz seksen kilometre kanat ömrü. Peki arının kendi ömrü ne kadar? Arının kendi ömrü sekiz yüz kilometre uçuş ömrü kadar. Peki bunu ne belirliyor? otuz beş derece üzeri ısıtma çalışmaları e, arıların yaşam sürelerini kısaltıyor. Yapılan e, ölçümlerde, yapılan araştırmalarda ısıtıcı arılar kırk dereceye kadar ısıtabiliyorlar kendilerini. E, kırk dereceye kadar ısınıyorlar, kırk derecenin üstüne çıkmıyorlar. Ve on dakika ısınma süresi ortalama arının ömründen, uçuş ömründen on kilometre uçuş ömründen kaybediyor. Biz bunu şöyle hesap edersek, yani kanat ömrünü devre dışı bırakırsak, yüz seksen kilometreyi devre dışı bırakırsak bize bazı veriler veriyor. sekiz yüz kilometre eksi yüz seksen kilometre kanat ömrü eşittir altı yüz yirmi kilometre yapıyor. Bu da ne yapıyor? altı yüz yirmi dakika yapıyor. Yani her arı salkıma girip, gece salkıma girip, gündüz salkıma çözdüğü zaman ve her arıya düşen iş gücü olarak on dakika kovanı ısıtması gerektiği ya da on dakika kendisini e, titreyerek ısıtması gerektiğini hesap ettiğimiz zaman günde bir arı on dakika ısınmak zorunda kalsa o arının yaşam ömrü daha uçmadan altmış iki güne düşüyor. Hiç uçuş yapamadan sadece salkım bozup gece e, salkıma girmeyle, gündüz salkım bozup gece salkıma girmeyle birlikte uçuş ömrünü de içine katarsak yaklaşık arının ömrü seksen gün yaşayabiliyor. Sadece yani bir arının ömrü bizim iklim koşullarında, e, dengesiz iklim koşullarında, gündüz sıcak gece soğuk iklim koşullarında, e, Marmara bölgesi, bölgesi iklim koşullarında arkadaşlar kış ömrü seksen gün maksimum eğer uçmazsa. Yani biz arıyı önünü kapatsak, e, kovana soksak, e, hiç uç, uçuşa müsaade etmesek, içine beslemesini versek bu arının yaşayacağı seksen gün.
Ve bundan anlaşılıyor ki arılar ne kadar enerji tasarrufu yaparsa o arıların ilkbaharda yaşam gücünden o kadar tasarruf ediyoruz. İyi izole edilmiş kovanlarda biz bunu fark ediyoruz ki arılar daha az yem ihtiyacı duyuyor. Özellikle de katlı ruşetlerde on çerçeve arıyı altı altı katlı ruşetlerde, straforlu ısı yalıtımlı ruşetlerde kışlattığımız zaman e, orada dikkat edeceğimiz şey var. E, ne var? Üste ballıları koymak, alta sağlı sollu duvar çerçevesiyle birlikte yavruları koymak. Ve biz bunu koyduğumuz zaman e, hem iki kat arasına yeterli besini kek, fondan ya da katı besin e, ya da buzdolabı poşetiyle verdiğimiz zaman ya da üstten besleme e, yaptığımız zaman e, arılar erken ilkbaharda yavru sökümüyle birlikte e, ortadan yukarıya doğru yavru sökmesiyle birlikte ne yapıyor? Ana arı da yukarıya bir e, yavrulama alanı açılmış oluyor. Neden? Ana arı sıcak olan daha üstte e, yumurtlamaya başlıyor ve benim e, altı dadant kovan üstü yarım ballıklı olan e, katlı kışlatmalarımda da aynı durum söz konusu oldu ve orada da e, kılıç tipi değil de e, kalkan tipi kışlatmıştım. Yani kovanın çerçeveleri yan tarafları e, güneye doğru bakar vaziyette kışlattığımda da aynı olayları e, gördük. Yine iki kat kışlatmaya soktuğumuz e, arılarda da arıların e, birinci katla ikinci kat arasındaki boşluğa kümelendiklerini gördük ve buradan e, bu kümelenmeyle birlikte hem aşağıya hem yukarıya hakim olmaya başladığını gördük ve e, bu ara kısma verilecek olan e, çerçeve üstüne aralıklı olarak e, ara, irtibatı kesmeyecek şekilde olarak verilen e, beslemeleri arıların çok iyi şekilde alabildiklerini gördük. Ama tabii bunun ne oluyor? İlk beslemeyi bu şekilde verebiliyorsunuz. Sonra devamını getiremiyorsunuz. Özellikle de ısı yalıtımlı katlı, katlı ruşetlerde böyle bir avantaj var. on çerçeve arıyı kışlatmak için besin stoğu ayarlanmış e, vaziyette. Biz bunu e, yaptığımız zaman besini de az tükettiğini ve erken ilkbaharda bir sıçrama yaptığını gö- görüyoruz. Ama burada arıcılarımızın karıştırdığı şeylerden bir tanesi. Abi ben kışa girerken işte strafor kovanı alayım. E, tamam da e, bölgemizde birçok e, arıların e, strafor e, strafora konulduğu zaman arıların birçoğunun mum kurdu problemleri oluyor ve arıların dengesiz şekilde duvar çerçevelerini e, oyarak oraya yumurtlama ihtiyacı, yani arıların bir tarafa doğru e, sıcak alana doğru, özellikle duvar çerçevesine doğru e, yavrulamayı kaydırması durumu söz konusu oluyor. Özellikle de doğu tarafına ya da güneydoğu tarafına ve bunu ayır, aracı, arıcı yönetemiyor. Neden? Çünkü o e, yumurtanın e, ve larvaların, yani salkımın kaydığı, yavrulama alanının kaydığı yerin altı kapalı. Son duvar çerçevelerinin altı kapalı. Çünkü ruşetler de orada alttan havalandırma oraya açmamışlar.
Ruşetlerde ya da stres, strafor kovanlarda altı tamamen açık olsa hem nem problemi olmayacak hem de e, mum kurdu <clears throat> olayı o köşelere o kadar saklanamayacak ve e, arıcı mum kurdu mücadelesi için mum kurdu mücadelesi yaptığı e, zaman ve arılar mum e, yani pupaların kapaklarını yavru sökümünde söktükleri zaman bu köşelere bu mum parçacıkları dökülmeyecek ve bu mum parçacıkları, mum parçacıklarının içine de e, mum kurtlarının yavruları saklanmayacak ve e, yeterli alt kısımda hem tahliye olmuş olacak hem de köşelerde de e, bir miktar e, mum kurtlarının çatlamayacak derecede bir ısı olacak. Yani mum kurtları aşırı derecede ısıdan sonbaharda çatlama durumlarına geçmemiş olacak ve kovan dip tablası komple açık olacak ve bu durumda kışında mum kurdu problemi genel itibarla olmamış, olmamış olacak. Ama birçok strafor ısı yalıtımlı kovanlarımıza baktığımızda altının tamamen açık olmadığını görüyoruz. Oysa bizim burada ısı yalıtımı, ısı yalıtımı dediğimiz şey arı ısınan, içerideki ısınan havayla birlikte zaten yukarıya çıkıyor hava ve arı ne yapıyor? Aşağıdan yukarıya doğru özellikle e, kış döneminde balı ısıta ısıta yukarı doğru gidiyor. Yukarıya doğru yiyor ve kendini yukarıya doğru üst kapak izolasyonunun altına doğru e, çıkıyor. Arı aynı zamanda bu öyle bir döngü yapması gerekiyor ki alttan da rahatlıkla temiz hava ve oksijen alabilmesi gerekiyor. Özellikle bu oksijen ne zaman lazım? Yavrunun başladığı erken ilkbahar döneminde lazım arıya. Yavru olduğu sürece alttan temiz hava alması gerekiyor. Arıcılarımız en çok neden korkuyor? Altından rüzgar yerse, kap, rüzgar yerse arı salkımdan düşerse diye tereddüt ediyorlar. Bunun için de e, makul delikleri olan, yeterli delikleri olan e, dip tablaları, mesela şu anki dip, dip tablalarında yeterli e, delik olmadığını görüyoruz. Bizim bölgemiz için, nemli ılıman iklim koşulları için bunu rahatlıkla söylüyoruz. Ve e, bu özellikle de arının içeride salkıma girdiği zaman hem sağdan hem soldan hem arkadan hem ön taraftan hem üstten beslemeyle birlikte, ek beslemeyle birlikte yeterince e, gıdaya erişir olabilmesi, yarım salkım pozisyonunda olsun, salkım pozisyonunda olsun, yirmi altı buçuk santimlik e, salkım çapında gıdaya ulaşa, ulaşabiliyor e, olması yem tasarrufu sağladığı gibi aynı zamanda geç yemlede, geç yemlemede de ciddi bir tasarruf sağlıyor. Böylece baharda kuluçkalık başladığında daha az ısınma enerjisine ihtiyaç duyuyor. Bu enerji tasarrufundan dolayı da arılar normal yaşam ömrünün daha fazlasını elde etmiş oluyorlar. Burada on gün yirmi gün bile bizim için önemli. Özellikle de koloni nüfusunun dip yaptığı Mart-Nisan başlarında çok önemli. Mart ayında çok önemli. Kaldı ki bizim uçuş ömrümüzün, yani arı ömrümüzün kısa olmasından dolayı Ekim ayında yavru yapan arıların ömrü yaklaşık Aralık ayının ortasında bitiyor. Ve Aralık ayında yapılan yavrular da e, Şubat ayını görmüş oluyor. Şubat ayının üçüncü haftasını görmüş oluyor. Biz Şubat ayının üçüncü haftasındaki gündüz ısılarıyla birlikte bir tur daha polenli kek verip, polenli veya polen ikame yemi verip ya da polen köftesi verip ya da sabahın erken saatlerinde gündüz arı e, meraya gidip polenini getirsin diye sabahın erken saatlerinde yaptığımız, tabiri caizse e, arıcımızın tabiri, tabiriyle sabah namazından sonra şurup e, beslemesine gitmesiyle birlikte o gün dışarıdan ne kadar iki saat üç saat dahi olsa ne kadar e, öğlene kadar polen getirirse o kadar o koloninin bir tur daha yavru yapmasına sebep oluyor ve Şubat ayındaki o yaptığı yavruyla birlikte e, ısı, içerideki ısı izolasyonuyla birlikte neyi buluyor? Nisan ayını buluyor ve burada hem Aralık ayında bakın hem Ekim bir, Aralık iki, Şubat üç, Nisan dört. Yani e, bu dört periyotta da sizin e, kuluçkalık ısısını içerideki arı nüfusuyla birlikte iyi ayarlayabilip e, yemlemeyi de düzenli yaptığınız zaman, eksik etmediğiniz zaman, açlığa düşürmediğiniz zaman, strese düşürmediğiniz zaman arı bu dört periyodu kışı rahatlıkla atlatabiliyor. İsterse dört sefer kar olsun, isterse e, e, mutlaka isterse e, işte gündüz salkım çözüp gece salkıma girmiş olsun. İşte e, bu enerji tasarrufundan dolayı arılar yaşam ömrünü daha fazlasını elde ederek e, arıcılarında göz önünde bulundurulması gereken kural olarak bunu koyduğumuz zaman yem ekonomisinde bir kademe daha üste çıkmış oluyoruz ve verimli arıcılık bakımından daha iyi bir pozisyona gelmiş oluyoruz. Bir de güçlü bir arı kolonisinin kışlaması olayı var. Biz diyoruz ki bölgemizde dört çerçeve yavrulu ya da iki çerçeve yavrulu bile olsa altı çerçeve arı gücündeki arıları kışlatalım ki. Çünkü bunlar zaten sonbaharda yüzde altmış nüfuslarını kaybediyor. Bizim verdiğimiz varroa mücadele ilaçlarıyla birlikte bunların yaptıkları e, tarlacık kayıplarıyla birlikte de ne yapıyor? yüzde altmışlık bir nüfus kaybediyoruz. İşte özellikle örnek veriyorum, sadece Yalova için konuşuyorum. Yalova'da da her ilçe ya da her değişik bölge mikroklima, iklim etkileri ve rüzgar etkisiyle birlikte farklı. Güneye bakan taraflar farklı, kuzeye bakan taraflar farklı, batıya bakan taraflar farklı. Mesela bu sene Armutlu bölgesindeki arıcılarımız ne yaptı? altı çerçeve arı beş çerçeveye düştüğü zaman diğer kolonilerden dağıtıp e, her kovana birer çerçeve daha takviye yaptılar. Ne zaman yaptılar bunu? Ekim aylarında yaptılar. İşte niye? Eyvah benim arım bir çerçeve yavru kaybetti ya da bir çerçeve kadro kaybetti. Ben bunun yerine koymam lazım. Çünkü önümüzdeki kış ne getirecek bilmiyorum. Önümüzdeki erken ilkbahar, bahar ne getirecek bilmiyorum. Kar mı olacak? Kar olmayacak mı? Arı e, tarlaya gidecek, geri dönmeyecek mi? Belirsiz. Dolayısıyla arıcının e, bunu e, işte e, iç koloni içinde dinamikler bozulduğu zaman, nesil kesilmesi ya da kadro zafiyeti başladığı zaman bunu görüp iyi müdahale edebilmesi gerekiyor. Mesela E, işte örnek veriyorum, Orhan Gazi bölgesinde bölgesine doğudan gelmiş olan bir arıcımızın yaptığı davranış da biraz daha farklı. Ne yapıyor? Ben diyor işte sağlı arıyı diyor e, şeye sokmam diyor. Sağlı sollu e, işte strafor koymam ya da ısı yalıtımlı herhangi bir şey yapmam. İki sağ iki sol duvar çerçevesini koyarım. Arı kendi haline kovan tüp tavlasını alırım. E, arı e, kendi halinde girsin, salkıma mı giriyor? Duvar çerçevelerini içeri mi alıyor? Ne yaparsa yapsın. Mesela örnek veriyorum. İşte kuzeye bakan yerlerde de diyor ki ben diyor e, referans çerçevesiyle çalışırım ya da şuruplu referans çerçevesi olarak kullanırım ya da ısı yalıtımlı izolasyon yaparım. Bir tarafına bir strafor koyarım. Diğer tarafına e, arıyı doğu yönüne e, yığarım. E, bu tarafta strafor ya da şurupluk fazla ballı çerçeveleri uzak köşeye koyarım. Arıya kemer yaptırırım. Üstten de beslemesini veririm. Arı kendisini oraya sıkıştırır. Öbür taraftan hem diğer çerçeveleri yalatmış olurum hem de e, rüzgar etkisiyle birlikte arının kendisini ısıtması için harcayacağı kemer balını ben diğer taraftan takviye ile yapmış olurum. Ya da balı poleni kekle de üstünden verdiğim zaman içerideki arılar bundan rahatsız olmaz diyor. Bakın sadece bir bölgede e, dört, dört değişik, beş değişik şekilde e, bu içerideki e, yavrulama düzenini değişik değişik şekillerde yavrulama düzenini oluşturma e, imkanı var. Ve bu bakış açıları aslında bizim toplamda baktığımız zaman amaç ne? Arının kıştan sağlıklı şekilde çıkması. Kimisi güçlü arıyla birlikte yapar, kimisi e, dört çerçeveyle yapar. Ama her halükarda bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi artık altı çerçevenin altında arılı vaziyette e, ne kadar e, altı çerçevenin altına düşersek o kadar bizim için risk oluşuyor. Dolayısıyla biz küresel ısınma iklim şartlarında e, arılar bunu doğada nasıl uyguluyor? Çok yavru yaparak. Hem kıtlığa ayak uyduruyorlar bu şekilde, hem arı zararlarına ayak uyduruyorlar. Yani yavrucu arılar boşuna yavru yapmıyor yani. Amaçları farklı. Amaçları çok yavru yaparak zayiatı azaltmak ve bir miktar arıyla birlikte ya yazı kıtlığı atlatmak ya da kışı atlatmak. Bizim özellikle arıların kışlatılması konusunda dikkat edeceğimiz şey arıları kuvvetli e, kışlatmak. Kuvvetli kışlatmayla zayıf e, kışlatma arasında birim arıya düşen iş gücü bakımından farklar var. Arıcının göz önünde bulundurması gereken aslında bu. Güçlü bir arı kolonisi kışlanır, kışlarken tek bir arıya düşen işçilikle zayıf bir kolonideki tek bir arıya düşen işçilik birbirinden kesinlikle farklı. E, kuvvetli kışlatmada daha az ısınma enerjisine e, ihtiyaç duyuluyor. E, ve aynı zamanda arıları üretebilmek için, yavru yapabilmek için e, gerekli olan e, enerji ihtiyacı da daha az oluyor. Isınma ihtiyacı da daha az oluyor. Ve bu da arıların yaşam enerjisinden bir tasarruf etmesi anlamına geliyor. Ne kadar çok arı o kadar az işçilik, ne kadar az arı o kadar çok işçilik demek.